Selim! Selim! Ne oluyor abi ya? Abi. Evi çikolata basmış. Nasıl oldu bu ya? Abi Nutymax açık kalmış baksana.
Dikkat! Açık kalmasın. Türkiye'nin taşan kremalı, taşan lezzetli gofreti. Nutymax.
Ne yapacağız? Çabuk çabuk.
Gittiğin yer kadar önemli yanında götürdüklerin. Gelip daha fazla gücü, mutluluğu alırsın yanına. Yol önünde eğilir saygıyla. Daha fazla sürpriz hep seni bekler. Ansızın bir karanlık bastırır. Bastırsın. Yeni fikirler yolunu aydınlatır. Ve bilirsin, gittiğin her yerdeyiz. Yol üstünde değil, yol boyunca seninleyiz. BP. Daha fazlası.
Bu Metin Bey, bu da Çetin Bey. İkisi de kalp ameliyatı olmak için hastaneye yatıyor. Ama Metin Bey bugünleri hesaba katmamış, sağlık sigortası yaptırmamış. Çetin Bey ise Axa Sigorta'dan sağlık sigortası yaptırmış, kendini güvence altına almış. Ah Metin Bey ah. Bu zamanda yatarak tedavi masraflı iş. Keşke sizin de Axa Sigorta'dan bir kristal planınız olsaydı, cebinizden tek kuruş ödemez, bu durumlara düşmezdiniz. Hem de yıllık toplam 250 liradan başlayan fiyatlarla. Axa Sigorta, Türkiye'nin en büyük sigorta şirketi.
Amaruk. Nanook. Audi. Quattro.
Lipton ailesinin en yeni üyesi. Lipton Doğu Karadeniz bardak poşet ve demlik poşet çay. Kendine has nefis tadıyla. Üstelik uygun fiyata.
Plazma da plazmaymış ha.
Süper oldu canım.
Arkadan zımbaladın, taş gibi oldu.
Sen kimi zımbalıyorsun ya? Of! Hani HD'ydim ben. Programda HD gösteremiyorum. Çakışan dizileri kaydedemiyorum. Gidiyorum ben.
Manyak mı bu plazma?
Yukarı çıkıyor. Nereye gidiyorsunuz?
İyi tutturamadık mı acaba?
Ay ne bileyim. Baba çatıya kaçtı.
Onsuz bir hiçim ben.
Elveda hayat.
Bir DVD arşivi bile kuramıyorum. Atacağım kendimi.
Yapma! Şu çocuğa acı!
Dur evladım atlama. Kişi geliyor kişi.
Plazmalar haklı. Digiturk'süz plazma olmanın da almanın da bir anlamı yok. TV bitti. Şimdi Digi.
Yonca'yla yağınız da keyfiniz de hiç azalmasın. Yonca, artık her şeyi pişirebilirsiniz.